Yüce Rabbimiz bu sıcak mevsimde çok rahat bir şekilde oruçlarımızı tutmayı bizlere nasip ve müyesser eyledi. Bayramlar bizim için kardeşlik vesilesidir, kardeşliğin pekişmesi vesilesidir, sevginin vesilesidir, gerçekten isarın vesilesidir, akrabaları gözetme vesilesidir, birçok güzellikleri barındıran vesileler zincirlerinden birisidir. İslam dini için mücadele vermiş, muhaceretlere maruz kalmış muhacir kardeşlerimiz vardır. Fersahlarca bizlerden, ailelerinden, akrabalarından, dostlarından uzak diyarlarda geçirmektedirler bayramlarını. Yine yeryüzünde Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da, Afganistan'da, Çeçenistan'da, Doğu Türkistan'da bin bir zahmetlere maruz bırakılan Müslüman kardeşlerimiz vardır. Hakları ellerinden alınan, malları ellerinden alınan, namusları paymal edilen, kanları ucuzlatılan kardeşlerimiz vardır değerli Müslümanlar. Bütün bunları düşündüğümüzde elbette ki bayramı buruk geçirmemek elden değildir. İlla ki bu bayram biraz buruk bir şekilde geçirilmek durumunda kalmaktadır. Zaman olur kalbimiz kaynayan bir kazana dönebilir. Zaman olur gözlerimiz pınarlara dönüşür, gözyaşları akıtır. Eminim asr-ı saadette de aynı olaylar yaşanmıştı bayramlarda. Reciler yaşanmıştı, biri mauneler yaşanmıştı, Uhudlar yaşanmıştı, Mutiler yaşanmıştı. Peygamber aleyhissalatü vesselam elbette ki bayram sabahlarında Hazreti Hamzaları, Caferleri ve diğer ashab-ı kiramdan şehit olanları hatırlarken elbette ki onun da kalbi kazanlara dönüşüyor, kaynıyor, gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Fakat bu durum kesinlikle bayramları idrak etmelerine engel teşkil etmiyordu Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın ve ashab-ı kiramın. Yine de bayramın hakkını veriyorlar. Gereği kadar gerektiği biçimde bayramdan istifade ediyorlar. Bayramın sevincini yaşıyorlardı. Sizlerin mübarek Ramazan bayramınızı tebrik eder, hayırlar ve kurtuluşlar getirmesini, İslam ümmetinin kurtuluşuna vesile olmasını, kardeşlik bağlarımızın güçlenmesini vesile olmasını, vahdete vesile olmasını Rabbi Rahim'imden niyaz ve istirham ediyorum.
Ya Resulena, ya Habibena, ya Tebibena, ya Mevlana.
Esselatu aleyk vesselamu aleyk.
Ya Rab, senin bu belirlediğin günde bir araya geldik ve birbirimizi gördük ve birbirimizle musafahalaştık ya Rabbel Alemin. Bu bir araya gelişimizi bütün İslam ümmetinin de aynı şekilde bir araya gelmesine vesile kıl ya Rabbel Alemin. Ya Rab, bizim şu küçük grup olarak bir araya gelişimizi bütün İslam ümmetinin bir araya gelmesine vesile kıl ya Rabbel Alemin. Ya Rab, sana yalvarıp yakarıyoruz ve senden başka gidecek kapımız yok. Sen bu Müslümanları şu zulümden kurtar ya Rabbel Alemin. Ya Rab, şu zulmü yapanları kahru perişan eyle ya Rab.
Ya Rab şu zulmü yapanlara fırsat verme ya Rabbel Alemin. İslam ümmetini bir an önce birleştir de bu zulüm ortadan kalksın ya Rab. Biliyoruz ki bu zulmün sebebi bizim birleşmememiz, bizim bir araya gelmememiz, bizim birliği sağlamamız ya Rabbel Alemin.